Haber başkan, gel beraber çekelim. Selfie çek.
Hayvanlarla uğraşıyoruz, tarım işiyle uğraşıyoruz. Ee, gelip koyunlara bakıyoruz. Acaba bir hastalık falan var mı yok, onu takip ediyoruz. Evet, bizim günde iki sefer sağıma geliyorlar. Bir saat on on bir gibi geliyorlar. Ondan sonra tekrar bile bir iki üç metre gidip dinlenip tekrar saat üç dört gibi geliyor. Bu saatte sonra tekrar bile yayla gidiyor. Tozlu yollarda yayla çıkıyor. Yani on on beş kilometre bile bir yol gidiyorlar. Bayağı zorluk çekiyorlar bizim hayvanlar. Köyümüzde beş sürü var efendim. Her sürü yedi yüz, beş yüz, altı yüz lira her sürüyle değişiyor yani. Vallahi hayvanların mesela gözleri toz dumanda. Ondan sonra e, hastalıklı oluyor. E, yani bayağı sıkıntı çekiyorlar. Hemen hemen on beş kilometre. Her taraf bile yani yeşillik olmuş, artık yollar kapanmış. E, komşulara zarar vermemek için bu yolları mecbur kullanmak zorundayız. Nemrut'a yakın bir Nemrut teknelerine falan burada gidip e, otlatıp tekrar geliyor buraya. Orada su olmadığı için hayvanlar susuz olduğu zaman hastalık kapıyor. Ondan dolayı tekrar mecburen köye geliyor.
Biz sabah öğlen gelip koyunları sağıyoruz, eve götürüp peynir yapıyoruz. Akşamüstü böyle gelip yine sağıyoruz. İsteyen yoğurt yapar, isteyen peynir yapar. Ondan sonra sat, siparişler geliyor, satıyoruz. İşte boya yapıyoruz zaten, herkes boyasından, bir de kulaklarından öğreniyoruz. Aha, küpelerinden öğreniyoruz, biliyoruz.
Selamünaleyküm abi.